Evet arkadaşlar, şimdi sihirli halka yapıyoruz öncelikle. Sihirli halka haki yeşili, bu arada haki de değil ya, bu resmen koyu bir yeşil yani açıkçası. Ama tam da istediğim şey olması için bu iki buçuk nolu tığ kullanıyorum arkadaşlar. Ve sihirli halkamı yaptıktan sonra içine altı tane batıyorum. Bir saniye. Arkadaşlar o kadar zormuş ki hem video çekip hem konuşmak hem şeyler anlatmak. Ben size olabildiğince e, basit yöntemlerle anlatmak istiyorum. Bir de ayrıyeten ben bunları yurt dışı örgülerinden, hani öyle bir yabancı dilim olmadığı halde bir şekilde altyazılarla bir şeylerle e, bunları yapmaya çalışıyorum <laughs> açıkçası. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle batalım. Şöyle çıkalım. Şöyle kaç oldu? bir, iki, üç, dört. Böyle almıyorduk. Ben niye şey, ben hep trabzan yapar gibi almak <laughs> istiyorum nedense arkadaşlar. Şimdi altı tane yaptıktan sonra şunu şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle yaptıktan sonra şu boşta kalan ipimizi sıkıcana sıkıcana sıkıyoruz ve tam bir yuvarlak haline getiriyoruz bunu. Bir saniye, şöyle. Sıkabildiğimiz kadar sıkıyoruz arkadaşlar. Sıkabildiğimiz kadar sıkalım sıkalım sıkalım. Evet, şöyle tam bir yuvarlak haline getirdik. Şimdi arkadaşlar her ilmeğe bir tane batacağız. Şöyle yaptık. Her ilmeğe bir tane batacağız. Biraz koyu yeşil olduğu için renk biraz bariz belli olmuyor ama her ilmeğe bir tane batıp geliyoruz. Her ilmeğe bir tane batıyoruz arkadaşlar. Şunu şöyle alalım. Tekrardan şöyle bir tane şöyle batı çıkartalım. Şöyle batıyoruz, çıkartıyoruz. Şöyle alıyoruz. Şöyle batıyoruz. Bir altı tane toplamda batıyoruz arkadaşlar. Yani ben anlatımını yapıyorum böyle ama diyordum ki bu insanlar niye böyle konuşuyor? Demek ki hem video çekip hem konuşurken <laughs> böyle oluyormuş. <laughs> Doğal olarak özür dilerim. Evet arkadaşlar, şimdi bir tek bir çift batacağız. Bir tane tek, bir tane çift olaraktan böyle gideceğiz. Ee, bunu ben dediğim gibi yabancı bir kanaldan gördüm arkadaşlar. Yabancı bir kanaldan görünce dedim ki bunu bizden kimse yapmamıştır daha. O zaman madem bir kanalda ilerlemek istiyorsun Aysel, e, o kanalın içeriğine uyman gerekiyor. İpim <laughs> Aysel, evet anneciğim söyle. E, ipim yeşil olduğu için pek göremiyorum. E, çok koyu renklerle yapması gerçekten çok zor. Bir tane battım. Şimdi bir tane daha batıyorum.
Bir de önümde kamera olunca ister istemez insan hani bir nereye <laughs> kameraya mı baksın, ondan sonra önündekine mi baksın karar veremiyor. Şimdi üç tane oldu. Şimdi bir tane daha batıyoruz. Dördüncüyü batmış oluyoruz şimdi. Dört oldu. Hmm, şimdi tekrar çift batıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir,
Minu kaçıyor.
ne anneciğim? İki.
Onu bıraksana.
Şöyle bir tane daha tek batıyorum arkadaşlar.
Onu bıraksana. Minu kaçıyor.
Sonra bir tane daha çift yapıp yine birleştiriyorum. Şöyle yapalım bakalım. Toplamda bu sırada dokuz tane, yine bakın dokuz tane ilmeğim olacak. İlmeğim. Şöyle çift batıyoruz arkadaşlar. Şöyle çift battıktan sonra
Ne?
ah, çıktı tım. Şöyle çift batalım. Tekrar çift battıktan sonra şöyle şurayla birleştirelim biz bunu. Şuradan da alalım. Şöyle sıramızı birleştirdik arkadaşlar. Şimdi bu sıramız dokuz oldu. dokuzdan sonra arkadaşlar benim burada kağıdım vardı. Kopya çekmiştim çünkü orayı yaparken yazmıştım.
Bak. Sana.
Şimdi tek bir sıra dokuz tane örüyoruz.
Oraya çizelim.
Bir saniye bakabilir miyim? Nisa almış, kaybolmamış. Evet, dokuz tane tek batıyoruz şimdi arkadaşlar. Böyle de hiç video çekerken şey yapmak istemiyorum. Sizi de meşgul etmek istemiyorum aslında. Evet, dokuz tane tek battık arkadaşlar.
İstemedim.
Tam videoyu çekerken telefonum çaldığı için <laughs> o kısım biraz kaldı. Şimdi arkadaşlar iki tane tek batacağız ve bir tane çift batacağız. İlk ilmeğimize bakalım. Bir tek, iki tek ve buna şimdi arkadaşlar çift batacağız.
İki tane almış.
Evet anneciğim, bir tane battık.
Bunu, bunu aldım.
Şimdi tekrar aynı yere bir tane daha batıyoruz arkadaşlar. Bir çift oldu. Bir tek bir çift. Ondan sonra tekrardan bir tane batıyoruz arkadaşlar. Bu sırayı da bir tek bir çift battıktan sonra, yani sistem aslında aynı gidiyor arkadaşlar. Birisinde hani bir tek bir çift normalde batıyorsun. Şimdi iki tek iki çift. Sonra tekrar kaç tane olduysa şimdi bir tane daha çift batıyoruz. Bir, iki. Toplamda kaç tane battık? iki tek bir çift battık, dört. Şimdi yine tekrar iki tek bir çift battık. sekiz etti. Ee, dokuzdu ilmek sayımız.
İkisini de almıştım.
Anneciğim bir tane kopya kağıdım nerede? Buradaymış. Tamam. Kopya kağıdım olduğunu söylüyorum size.
İkisini kullandım.
iki tek bir çift on iki tane olacak.
Anne ikisini de kullandım.
Şimdi sekiz tane olduktan sonra tekrar bir tek bir çift bat, iki tek bir çift batıyoruz.
Anne, anne ikisini, anne ikisini de kullandım.
Bir. Ay pardon arkadaşlar, daha öğrenemedim resmen ya. iki şöyle. Şimdi önümüzdekine de çift batıyoruz ve bu sıramızı da bitiriyoruz. Bir tane daha çift batalım. Koyu renk iple örgü örmek çok zormuş ya.
Mahotçasını evet kafana
Ben hiç böyle normalde de arkadaşlar koyu renk kullanmadığım için bilmiyorum fazla.
Cici bip
Şunu şöyle çıkartalım. Şimdi arkadaşlar şu sırayı tekrardan
bip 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 bip.
on iki tane tek öreceğiz. Ben sizin fazla zamanınızı almayayım. Oraya on iki tek örüp tekrardan geliyorum ben. Evet arkadaşlar, on iki tane tek battıktan sonra bu arada bu, e, on iki teki blok hani olarak nasıl desem şöyle şuradan içine batmadan şuradan alarak çıkarttım. Şöyle çıkarttım. Öyle yapılması gerekiyormuş. Öyle yazıyordu çünkü. Ee, şimdi iki tane tek batıyoruz ve bir ilmeğe çift batıyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Şimdi toplamda on altı tane olacak arkadaşlar. bir, iki ve buna çift batacağız arkadaşlar. Şöyle. bir ve iki. Buna çift battık. Şimdi tekrar tek batıyoruz. bir. Fazladan mı girdik biz buraya? Hayır.
Maza, Maza, Maza,
<laughs> bir. Evet anneciğim. Evet güzel kızım.
Maza,
İnanın ben hem Nisa ile ilgilenip hem video çekmeye çalışıyorum ya, bana gerçekten kendime hayran kalıyorum bazen. Kendini övmeyi hiç sevmeyen insan tipi ben.
Maza, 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 Maza,
<laughs> Evet anneciğim. İki. Evet aşkım. Şimdi tekrar çift batacağız arkadaşlar. İki tek bir çift, iki tek bir çift diyerekten.
Maza, Maza, Maza. Orada gelsin mı?
Şimdi. Nerede annem? Git getir annem.
Orada gelsin mı?
Bilmiyorum. Koş çabuk. Bir, Nisa'yı. Bir.
iki. iki tek bir çift arkadaşlar. Toplamda şu an iki kere üç, dört, sekiz. Şimdi bir daha çift batalım. Böyle çift batalım arkadaşlar. Şimdi son bir tek, bir daha tek arkadaşlar. Necati'yi getirdi Nisa göründüğü üzere.
Şişin geldi. Anne şişin geldi.
Nisa'nın videolarında. Evet anneciğim hemen geliyorum. Şuraya çift batıyoruz arkadaşlar.
Anne şişin geldi.
Tamam annem hemen geliyorum. Şöyle çift battık arkadaşlar.
Kop kop kop.
Şöyle evet.
Şişin geldi.
Şu çift battıktan sonra bakın ağacımız desen almaya başladı.
Kop kop kop. Şişin geldi.
Yani normal çam ağacı olacak arkadaşlar.
Şişin geldi.
Şimdi çift battıktan sonra şimdi bu sıra arkadaşlar şimdi on altı tane, yani sekizinci sıramızda da on altı tane tek battıktan sonra şimdi dokuzuncu sıramızda arkadaşlar üç tek ve bir sıra bir şeye ilmeğe iki çift batacağız.
Yazmaz. Kani.
Yani bir çift batacağız pardon. Şimdi üç tane tek yapıyoruz arkadaşlar şöyle. Dur bir saniye, kafam karıştı. Benim ipim çok mu ince oldu?
Beni de kafam karıştı.
<laughs> Senin de mi kafan karıştı? Evet arkadaşlar.
Ama geçti.
Geçti evet bir.
Yok kısımı.
Evet anneciğim.
Kafam kısmımız geçti.
İki tek, ay üç tek, bir çift olaraktan bu sırayı da böyle tamamlayacağız arkadaşlar. Toplamda bu sırada ilmek sayımızsa yirmi olacak. Unutmayalım bunları. Bunları benim söylediğim zaman not edebilirsiniz arkadaşlar. Altyazı olarak da yazmayı düşünüyorum.
Kaçmış?
Ama e, ayarlayabilir miyim bilemem.
Kaçmış?
üç tane tekimi yaptık. Şimdi şuraya bir tane, anneciğim bir dur kız. <laughs> İyi yaşa. Bir tane böyle çift battık arkadaşlar. Evet bu sırayı da böyle e, tamamlayacağız arkadaşlar.
Baba. Baba.
Baban daha gelmedi anneciğim. Bu sırayı şimdi üç tek bir çift bataraktan e, toplamda yirmi olana kadar yapıyoruz arkadaşlar.
Baba. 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 Çocukun baba. Bak.
üç tek bir tane çift örerek e, yirmi onuncu sıramıza geldik. onuncu sıramızda hepsini yirmi tek olacak olarak öreceğiz ama blo denilen şekliyle öreceğiz. Yani şöyle göstereyim. İçine değil de arkadaşlar şu arka kısmı. Gördüğünüz üzere şöyle batacağız. Şöyle batacağız ve çıkartacağız. Niye böyle yapıyoruz ben de bilmiyorum. Birazdan öğreniriz. Ben videoyu yalnız çekiyorum ama sonunu inanın ben de bilmiyorum. Şöyle arkadaşlar çıkartıyoruz. Şöyle e, toplamda yirmi yirmi adet blok atıyoruz arkadaşlar. Ya ben şu kamera kısmını niye ayarlayamıyorum acaba ya? Şöyle, evet. Tamam, doğru, evet, yanlış yaptım. Şu iki taneyi bir saniye batıp çıktım. Evet, şuraya girelim tekrar. Evet, blok kısmına giriyoruz. Şuradan çıkartıyoruz ve şöyle alıyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle alıyoruz. <laughs> Nisa geliyor, benim kopyalarımı alıyor gidiyor arkadaşlar. İnanın.
Anne, bir şey bastım.
Anneciğim. Bir şeye mi bastın? Olsun anneciğim, canın sağ olsun. Şöyle arkadaşlar, bu sırayı da bu şekilde yirmi adet yapıyoruz. Dediğim gibi zamanınızı almak hiç istemiyorum. Sonuçta e, bunları beni dinlerken not kağıdı yanınıza alırsanız hiç uzun uzadıya böyle izlemeye de gerek kalmaz. Bilmiyorum, bundan insanlar para kazanıyor tabii YouTube'dan ama bizi izledikçe. Ama ben o kadar uzun çekip de insanları baymak istemiyorum açıkçası. Bir de benim kanal yeni biliyorsunuz. Aman diyorum, ne gerek var. Aslında saat lazım, abone lazım. Ama insanları da düşünmek lazım bence. Her şey para değil sonuçta, değil mi ama? Her şey para değilse niye buradasın <laughs> derler adama. Hayat pahalı arkadaşlar. Neyse, yine saçmaladım ben. Hem konuşup hem sizinle. Bence gayet böyle gidiyor arkadaşlar. Şöyle yirmi tane yapıp geliyorum ben hemen.
Peki.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bloğ dediğimiz kısım da bitti. Şöyle bir çıkıntı oldu görüldüğü üzere. Ee, çıkıntı olduktan sonra arkadaşlar, arkadaşlar şimdi daha net oldu, evet. Ee, bloğ dediğim kısmı da yaptıktan sonra şurada birazcık bir çıkıntı olacak arkadaşlar. Çünkü biz oraya bir şeyler ekleyeceğiz birazdan. Ee, o kısmı bittikten sonra yirmi tane tek ördükten sonra tekrardan üç tek bir çift olarak gidiyoruz.
Anne bir yatak mı ekleyeceğiz?
Yine toplamda. Evet anneciğim. Ondan sonra yirmi beş sıra olduktan sonra arkadaşlar yine yirmi üç tek bir tekten sonra yirmi beş sıra olacak arkadaşlar. yirmi beş sıradan sonra e, bütün sırayı tekrar yirmi beş tek yapacağız. Ondan sonra tekrar sizin yanınıza geleceğim ben. Şimdi ben e, dediğim gibi on birinci sırada üç tek bir çift olarak ilerleyeceğim. Hızlı çekim yapalım. Arkadaşlar şeklimizi alıyor ağacımız. Şimdi ise anneciğim bir bırak. Şimdi ise arkadaşlar e, dört tek bir çift olarak bu sırayı da otuz olarak tamamlayacağız.
Bırak.
Nisan'ın elinden ben alabilirsem tabii ki. Arkadaşlar çam ağacımız şekil almaya başladı görüldüğü üzere. Şimdi son sırayı yapıyorum arkadaşlar. E, otuz adet tek blok şeklinde. Blok <laughs> yalnız şeklinde yapıyoruz arkadaşlar. O bittikten sonra yine görüşmek üzere. Bu söylediklerimi not alırsanız böyle saatlerce izlemenize zaten gerek kalmaz. Arkadaşlar ağacımızı böyle yaptık. Ben biraz oynadım, o yüzden birazcık basıkta.
Şöyle. Şimdi arkadaşlar şu çıkıntı yaptığım yerlerden hani şöyle ipimi alıyorum arkadaşım. Arkadaşlar şöyle batalım. Sonra bir tane alalım şöyle arkadaşlar. Şöyle batalım. Bir tane daha alalım. Bir daha batalım arkadaşlar. Toplamda üç kere aynı yere batmış olalım biz. Şimdi böyle çıkartalım şöyle. Trabzan gibi aynı. Evet, sonra şöyle alalım arkadaşlar. Bu işlemi sıranın sonuna kadar yapalım. Aynı ilmeklere, yan yana olanlara özellikle atlamadan, atlamadan çünkü e, orada bir çıkıntı yapacağız arkadaşlar. Şöyle iki, şöyle üç, iki ve şöyle bir daha batalım aynı yere. Üçüncümüzü de çıkartalım. Bu kız niye böyle örüyor demeyin, çünkü önümde kamera var. Ben kameradan görüyorum yaptığımı. İnanın çok zor ya. Şaka gibi. <laughs> Şöyle trabzanlarımızdan çıkartalım. Bir de çıkartabilsek ne güzel olacak. Çünkü şurada şeye geldik denk. Ben bu ipi incelttim arkadaşlar. Heh, şöyle çıkartalım. Şimdi bütün sıra boyunca arkadaşlar bu işlemi yapıyoruz. Sıra bitince ben sizinle tekrar buluşacağım. Çünkü video upuzun sürer <laughs> ben konuşursam böyle. Şimdi tekrar aynı ilmeğe bir ilmeğe üç kere batıyoruz trabzan olarak ve üç kere çıkartıyoruz. Sıranın sonuna kadar bu böyle arkadaşlar. Arkadaşlar altını yaptık. Şimdi arkadaşlar ben yine uzatmayayım size videoyu çekerken şöyle. Şimdi e, yanlarına beyaz çekeceğim şu anda. Beyazı çektikten sonra şu üçüncü sıraya ve son sıraya yine aynı işlemleri yapacağız arkadaşlar. Şuradaki hani e, bloduyu hani şey yaptık ya, geçtik ya, o kısma buraya ve alta bir daha aynı işlemlere geçeceğim. Ben size yanına hani beyazla şu anda nasıl işleme yapacağımı göstereyim. Ondan sonra da diğer kalan yerleri de yapıp ondan sonra üstüne yıldız aşamasına geçeceğiz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi elimize alıyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bir saniye. Şöyle batıyoruz. Şöyle direkt şuradan batalım. Çıkalım. Şöyle. Şöyle yandan batalım. Çıkalım.
Ve şöyle yapalım. Bütün bu sırayı arkadaşlar sonuna kadar e, böyle yapıyoruz. Batıp çıkıyoruz sadece. Yanlarında beyazlar oluşturuyoruz. Tam bir yılbaşı ağacı yapıyoruz yani anlayacağınız. Şöyle. Ben bu sırayı bitireyim ve kalan diğer e, dediğim gibi üçüncü sıraya ve son sıraya da aynı işlemleri yapıp sonra yıldız aşamasında gene sizlerle buluşacağız inşallah arkadaşlar. Bakın böyle gidiyor görüldüğü üzere. Birazdan görüşmek üzere.
Ta ta tam. <laughs> Hazır arkadaşlar ağacımız. Şimdi e, ağacımızın üst kısmına bir yıldız yapacağız. Sihirli halkamızı yaptık arkadaşlar. Şöyle alalım sihirli halkamızı. Şimdi arkadaşlar yıldız en zor kısım bana göre. Bana göre de bitmek bilmedi zor kısımlar. Ee, bir tane kısa batıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı şöyle alıyoruz. Şöyle. Şöyle alıyoruz. Kısa batıyoruz. Evet. Bir tane şimdi uzun alıyoruz arkadaşlar. Uzun. Şöyle uzun uzadıya alalım hatta. Şöyle uzun batalım. Evet. Şimdi iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir ve iki. Şimdi tekrar kısa batıyoruz arkadaşlar. Şunu alalım şuradan. Tekrar kısa batalım arkadaşlar. Zincirden sonra şöyle bir kısa ve tekrar bir uzun batıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tane de uzun batalım. Bu uzun olacak arkadaşlar. Şöyle bir tane de uzun battık. Şimdi tekrar iki tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Bir, iki. Tekrar dur bakalım inceltelim şunu. Kısa batalım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle. Şimdi tekrar uzun batalım. Dur uzun batacağız. Bunu uzatalım. Evet şöyle batalım. Uzatalım. Şöyle şunu çıkartalım şuradan. Şöyle bir tane uzun battık. Şimdi tekrar zincir çekiyoruz. Bir, iki. Bir kısa batıyoruz, bir uzun batıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya kısa batacağız şimdi. Yok, buradan almıyorduk. Direkt şöyle çıkartıyorduk. Evet. Şimdi tekrar uzun batıyoruz.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şey şöyle sonunda yaptıktan sonra, son zinciri çektikten sonra şöyle şöyle bir şey oluştu. Son yıl iki tane yapmayacağım arkadaşlar. Son iki de zincir çekmiştim ama çekmeyeceğim. Sonun zincir çekmeden şöyle şunu da şöyle yapalım. Aynen böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Şöyle bir tane de zincir çekelim. Tamamdır, bitti yıldızımız da. Evet arkadaşlar, yıldızımızı da şöyle direkt şuraya dikeceğiz şimdi. Dikme işlemi zaten biliyorsunuz. Şöyle diktikten sonra videomuz bitiyor arkadaşlar. Ee, sonra bunun içine ben elyaf koyacağım ve bir sonraki videomuzda çok tatlı bir takı kutusu ya da başka bir kutu, istediğiniz neyse ondan yapacağız. Bakalım beğenecek misiniz? Bir sonraki videomuz öbür hafta herhalde olur. Hoşçakalın şimdiden. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlemeyi unutmayın. Videolarımızı beğenin, biz çünkü daha çok yeniyiz. Hoşçakalın arkadaşlar.